Herkese merhaba, ben Alpaslan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Mod Tanıtımı adında bir seriye başlamak istiyorum. Ee, farkındayım, uzun süredir bir video yüklemiyorum. Vallahi nedenini soracak olursanız ben de bilmiyorum pek. Yani pek yükleyesim gelmedi içimden. Ondan dolayı da bir süreliğine ara verdim ve geri döndüm denebilir. Ee, ilk mod olarak da Clay Soldier modunu seçmek istedim. Çünkü ben küçüklüğümden beri gerçekten son derece çok severim bu modu. Ee, şöyle ki <laughs> küçük bir anımı anlatayım size. Moda başlamadan önce, mod tanıtımına başlamadan önce. Abim bizim evde eskiden bir tane bilgisayar vardı. Tabii doğal olarak o kadar fazla bilgisayar sahibi olamayacağımıza göre. Her neyse, abim içeriden Kurtlar Vadisi'ni izlemeye giderdi. O esnada da bana bırakırdı bunu. Ben de her bana bıraktığında sürekli olarak Clay Soldier oynardım. Böyle bir anım var işte. Her neyse. Şimdi e, mod tanıtımımıza başlamadan önce şimdi şöyle bir itemimiz var. Her şeyden önce. Bu item bizim direktman her türlü şeyimizi öğrenmemizi sağlıyor. Şöyle sağ tıkladığımız zaman Soldier kısmına gelirsek renkli boyalı şeyler, yani askerler. Ondan sonra ne bileyim normal bildiğimiz düz e, çamur mu denir buna? Kil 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 askerimiz var. Ondan sonra nasıl temizleriz vesaire vesaire. Özel bu arada şeyler de var. E, askerler de var. Birçok özelliği olan askerler de var. Değişik değişik böyle. Ben size direktman kısaca anlatacağım. Yani bu kitap bizim direktman bilgi almamızı sağlıyor. Bu videoyu birazcık kısa sürdüreceğim. Eğer duruma göre de bu moddan devam etmek istersem, daha fazla tanıtmak istersem bu modda da devam ederim. İkinci videoda da, ikinci mod tanıtımı videosunda da bunu anlatmaya devam ederim. Bu arada mikrofonumda bir farklılık olabilir. Ee, eskiden telefonumun te-, e, mikrofonunu kullanıyordum. Ve birazcık zor oluyordu açıkçası renderlanması. Ondan dolayı da ben de böyle bir karar aldım. Artık direktman kulaklığımın mikrofonuyla size kayıt yapacağım. İkinci itemimiz ne diye soracak olursanız Clay ile alakalı neredeyse her şeyi yok ediyor. Şöyle göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi olabildiğince her şey, clay bloklar, clay ile alakalı bazı eşyalar, binilebilecek clay, e, askerlerin binebileceği eşyalar ve clay soldier'lar askerleri ya da tüm e, canlı yaşayan hepsini yok etme adında seçeneklerimiz bulunuyor. Bunu sağ tıkladığımız anda tüm askerler veya seçtiğimiz şeyler yok oluyor. Evet, başlayacak olursak ilk önce şu şekilde kısaca Clay Soldier'ları anlatacak olursak şöyle on altı tane koyduk ve birbirleriyle kapışıyorlar. Bu kadar basit açıkçası. Bunlar bu kadar basitse sen bu modu niye bu kadar uzatıcı, uzatıcı, uzat, uzatılabileceğini söylüyorsun diye soracak olursanız bu modun bir özelliği ise bu Clay Soldier, bu küçük arkadaşlarımıza birçok özel eşya vererek, blok vererek bunları güçlendirebiliyoruz. Ee, savaşlar bu şekilde geçiyor genelde. Buna sağ tıkladığımız anda da hepsi ölüyor ve tüm hepsi düşüyor. Merak etmeyin, bunları bir kere yaptıktan sonra asla ama asla kaybolmayacaklar. Çünkü öldükleri zaman direktman eşya olarak bize geri dönüyorlar. Şimdi öncelikle başlayacak olursak bu askerlerimize cam verdiğimiz zaman Her biri gördüğünüz gibi şöyle küçük küçük gözlükler yaptılar. Bakın. Şu arkadaşımız gözlüksüz, şu arkadaşımız gözlüklü. E siz soracaksınız bunlarda göz yok ki sen buna neden gözlük veriyorsun? Şöyle ki arkadaşlar, bunlarda normalde modun yapımcısına göre bunların gözleri var normalde. Ve gözlük yaptığımız zaman bunlar daha iyi görüyor. Yani bunlar kötü görüyormuş. Bunun sayesinde uzaktaki rakiplerini, örneğin şuraya bir tane Clay Soldier koyalım. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde açtığımız zaman gördüğünüz gibi gözlüksüz olan çok geç gördü. Ve bunlar daha iyi görüyor. Ayrı şekilde itemleri alma süresi ve diğer şeyler de artıyor tabii ki dolaylı olan. Evet. İkinci olarak göstereceğim şey ise şu şekilde, bunlara deri verebiliyoruz. Şu şekilde bir dakika size göstereyim. Şöyle bir derimizi alalım. Deri bunların e, zırh yapmasını sağlıyor. Al. Yün müydü ki acaba? Ha. Bunların kendilerine zırh yapmasını sağlıyor. Şu şekilde gösterecek olursak. Bakın bu arkadaşımız zırhsız, bu arkadaşımız zırhlı. Şöyle bir örnekleme de yapmak istiyorum size. Şu şekilde koyduğum zaman ve birbirleriyle kapıştırdığım zaman her zaman kırmızı olan önde olacak. Çünkü kırmızının bir miktar zırhı bulunuyor. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı kazandı ve üzerindeki zırhı ne yazık ki kırıldı. Bunun sebebi ise karşısındakinin çok daha fazla vurmasıydı. Şimdi göstereceğim bir başka şeyler. Bu eklediğimiz eşyaları geliştirebiliyorlar bu arkadaşlarımız. Öncelikle tüm Clay Soldier'ların üzerine bir adet cam vereceğim. Çünkü itemleri alması gerçekten son derece uzun sürüyor. Evet, gördüğünüz gibi yaptı gözlüğünü. Şimdi buna bir adet deri verdiğim zaman bu üzerine bir zırh yapacak. Eğer buna yün verirsem bu yün ile birlikte kendi zırhını güçlendirmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi altında beyaz bir şerit çıktı. Bu şerit sayesinde bu arkadaşımız birazcık daha dayanıklı olacak zırhı. Bir diğer eşyalardan biri ise çubuk. Bu arkadaşımız çubuğu eline alıp karşısındaki rakibinin kafasına pıt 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 vuruyor böyle. Bu şekilde bir özelliği var. Yani hasarını artırıyor. Eğer bu arkadaşa flint verirseniz elindeki çubuğu böyle sivrileştirecek ve sivrileştirdiği için artık daha fazla vuracak çubuğu. Her neyse, arkadaşa eğer bir adet demir verirsek bu arkadaşımız artık rakibine böyle okkalı bir yumruk atacak. Yani ne demek oluyor? Şu şekilde göstereyim size. Şöyle koyduğum zaman beyazı hop gördüğünüz gibi bayağı zıplatıyor. Ayrı şekilde artık zıplamıyor. Hiç herhangi bir şekilde zıplatmıyor, rakibi zıplatamıyor çünkü ağırlaştı. Bir diğer özelliğimizden biri ise elmas. Elmas ne işe yarıyor diyorsanız bu elmas bu arkadaşımıza bir süper asker yapıyor. Bakın şimdi size göstereceğim ve pelerin kazandı. Gördüğünüz gibi artık bu bir süper asker. Süper asker ne işe yarıyor diye soracak olursanız şu şekilde gösterebilirim.
Gördüğünüz gibi son derece fazla hızlı. Gerçi buga girdi. Oradan çıkar mısın? Hey, mod tanıtımını da baltalıyorsun lütfen. Evet, gördüğünüz gibi süper asker son derece hızlı ve son derece fazla canı bulunmakta. <clears throat> Eğer bu arkadaşımıza bir adet Gold Nugget verirseniz artık bu arkadaşımız kırmızıların hepsinin kralı oluyor. Şu şekilde gösterelim. Aha, gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın nasıl takip ediyorlar. Krallarını takip ediyorlar. Şöyle şunu bir alalım. Bu arada bu soldier'ların üzerine verdiğiniz hiçbir item asla ama asla yok olmaz. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şöyle bir itemlerini geri verelim. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Şöyle kral da yapalım onun. Yani bir adet yün de bir adet cam verelim. Körlüğü ve zırhını güçlendirsin. Evet. Bir adet çubuk. Bir adet flint taşı. Çakmak taşı verdik. Tamam. Şimdi elindekini sivrileştirdi. Aynen öyle. Son derece güçlü oldu değil mi? Yanılıyorsunuz. Bunun daha da güçlü halleri de var. Şu şekildeki eğer bu arkadaşımıza bir adet clay verirseniz, bir adet kil verirseniz şöyle bir olay oluşuyor. Bir dakika hemen bir göstereyim size, ön izleme yapmak istiyorum. Eğer yanında bir arkadaşı ölürse kendisi o clay ile birlikte onu diriltecektir. Ve bunu birden fazla kez yapabiliyor. Ne kadar sayısı olduğunu hatırlamıyorum ne yazık ki. Eğer arkadaşımıza bir adet blaze çubuğu verirseniz bu blaze çubuğunu eline alacaktır ve bu blaze çubuğuyla artık düşmanlarını yakabilecektir. Bam! Öldün seni gri asker. Bir diğer özelliğimiz ise bu arkadaşlarımızın bildiğiniz intihar bombacısı olabiliyor. Şu şekilde gösterirsek bir adet gunpowder verdiğim zaman gördüğünüz gibi bakın. Bakın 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 etrafında böyle grilikler olmaya başladı. Gördünüz mü? Şu şekilde şu arkadaşımızı öldürdüğüm zaman boom! Bildiğiniz öldükten sonra askerimiz patlıyor. Şu şekilde tekrar göstermek istiyorum size. Tam olarak net olmadı. Ha, yanlış yaptım. Neyse, birbirlerini şu şekilde öldürt öldürtmeyelim hatta. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle yapalım şöyle. Şimdi bunlara bir adet gunpowder verdiğim zaman bu arkadaşlar öldüklerinde bir patlama yaratacaklardır. Ufak çaplı bir patlama yaratacaktır ve kendi etrafındaki tüm rakiplerini öldürecektir. Şöyle. Heh. Şimdi bakın. Şu şekilde yaptığım zaman boom.
Rakibini patlattı fakat rakibi daha fazla hasar verdiği için ölmeden önce hayatta kaldı. Bu askerlerimize verebileceğimiz daha farklı itemler de bulunmakta. Örneğin ee, makasın, <laughs> evet makasın yarısını vererek bunlara bir adet hançer yapabilirsiniz. Makası nasıl eğer hançere dönüştürecek diye soracak olursanız direkt crafting table'a eğer makası koyarsanız elimdekinden iki adet elde etmiş olacaksınız. Eğer bu arkadaşa bu şeyleri verirsek ya bir tane ya da iki tane olmak üzere ellerini alacaktır. Bu genel olarak bunu daha güçlü yapar. Şu şekilde gösterecek olursak sanki bir assassin inceliğinde. Evet. Gösterebileceğim bir diğer şey ise bu arkadaşlarımıza bir adet binek verebiliyoruz. Aa, çok güzel oldu. Çok güzel oldu abi. Şuna bakın. Bu normalde bu şekilde değil. Bakın. Şöyle göstereyim size. Bakın normali bu. Ama bu farklı oldu. Aa, bu da farklı oldu. Çok güzelmiş. Ben bu özelliği beğendim. Şahsen ben de bilmiyordum. Bu şekilde. Şimdi bu bilek ne işe yarıyor? Bu arkadaşımızın daha yükseğe zıplamasını sağlıyor. Aynı şekilde bu arkadaşımız binekle birlikte canlarını birbirlerine entegre etmiş oldular. Yani birbirlerinin canlarını aktırdılar. Örneğin bu aşağıda, aşağıdaki arkadaşımız canı beş yüz ise üstteki arkadaşımızın canı iki yüz ise yedi yüz canları oldu bunların toplamda. Şu şekilde gösterebilirim. Örneğin yanına bir düşman askeri koydum. Kendine gel. Hey. Garip. Normalde. Heh. Ata bindi. Evet. Şimdi saldırıyor. Gördünüz mü? Saldırıyor. Daha hızlı, daha güçlü ve daha fazla canı var artık. Ayrıca sadece bunlarla da kalmıyor. Pegasus, Kaplumbağa, Gekko ve tavşan da bulunmakta. Tavşanlar daha yüksek zıplıyor. Pegasuslar uçabiliyor. Kaplumbağalar suyun altında daha hızlı gidiyor. Gekkolar ise daha deminki gördüğünüz gibi blokların üzerinde tırmanabiliyor. Eskiden bu modpack'in üzerinde e, Nexus adında bir alet bulunuyordu. Bu arkadaş sürekli olarak düzenli aralıklarla istediğinizde bunu ayarlayabiliyordunuz. E, rastgele oranlarla da olabilmek üzere e, bu askerlerden yaratıyorlardı. Altına bineğini, ondan sonra üzerinde gözlüğünü, ne bileyim zırhını, sonra silahını falan vermek olarak vererek asker yaratıyor düzenli aralıklarla ve bu askerlerimiz o Nexus dediğimiz şeyleri kırıyorlardı. Böyle bir özellik vardı fakat galiba bu versiyonda yok. Ne yazık ki indirmede bir yanlışlık olmuş büyük ihtimal. Bu arkadaşlara verebileceğiniz bir diğer özellik ise Gravel'dır. Gravel'ı verdiğiniz zaman bu arkadaşlar bunu eline alıyorlar. Bildiğiniz eline kaplıyorlar ve bunu Ve bunu rakibine fırlatıyorlar uzaktan. Tıpkı bir nişancı gibi. Nişancı inceliğinde. Gördüğünüz gibi uzaktan uzaktan arkasından koşarak geriye doğru koşarken onu öldürmeye çalışıyor. Evet, kırıldı. Kırıldı ve oradan daha fazla hasar verdiği için uzaktan rakibini öldürmeyi başardı. Eğer askerlerimize yemek verirseniz bu yemeği alacaklardır ve savaştayken canları azalırsa kullanacaklardır. Bakın şimdi yiyecek. Vur aslanım vur. Şu köşeye gidince bug'a giriyorlar. Vur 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 vur. Bakın yemek yedi galiba. Vur vur vur. Vur, sana güveniyorum. Ha gayret. Gördünüz mü? Aha yemek yedi. Gördünüz mü? Yemeği yedi ve canını doldurdu. Ve seri şekilde savaşına devam ediyor. Bir tane daha yedi. Bu şekilde savaş esnasında kendi canlarını da doldurabiliyorlar. Bu küçük askerlerimize bir diğer verebileceğimiz item ise bir Ender incisidir. Ender incisi bu askerlerimizi çılgına çeviriyor. Şimdi gördüğünüz gibi askerimiz delirdi. Bakın şimdi. Bir asker koydum ve ona saldırdı. Değil mi? Hatta o kadar deliriyor ki kendi arkadaşlarına bile saldırıyor. Evet. Evet, bu arkadaşlarımıza bir diğer silah olarak da kemik verebiliyorsunuz. Kemiği verdiğimiz zaman bu arkadaşımız kemikle arkadaşlarının, rakiplerinin kafasına kafasına vurabiliyor. Tıpkı çubuk gibi. Fakat bunların hasarlarını tam olarak bilmediğim için eğer internet sitesine bakarsanız daha yararlı sonuçlar alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer bildirimleri açarsanız bu mod tanıtımlarından daha fazla video göreceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Clay Soldier modu hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız web sitesine gidebilirsiniz. İndirmek için aşağıya linki bırakırım büyük ihtimal. Bırakmazsam da Clay Soldiers diye yazarsanız, aratırsanız internette büyük ihtimal bulursunuz. Beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.